Herkese merhaba. Hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Siz teşekkür ederiz.
<laughs>
Sen nasılsınız? Siz nasılsınız? İyi misiniz?
He.
Çoluk çocuk nasıl?
E, hepimiz iyiyiz. Teşekkür ederiz.
Allah iyilikler verir.
Allah sana da iyilikler versin. Güzelim benim, canımın içi. Evet. Bence çok güzel yakıştı anne. Geçen gün olmadı dediği ayakkabı annemin. Şimdi yeni ayakkabı olduğu için aslında o giydikçe açılır. Yeni ayakkabın giydikçe açılır. İlk bütün hangi ayakkabıyı giyersek giyelim ilk önce bir sıkar ama giydikçe giydikçe açılacak. Bunu sürekli giymen lazım anne. Heh, şuranı da düzelteyim. Evet. Anne kız. Değil mi? Anne senin yanaklarını öpsem ruj olur mu?
Ne?
Yanaklarını öpsem <laughs> kırmızı kırmızı ruj yapayım yanaklarını. He?
Ruj ne ya? Ruj vardı.
Evet.
Bir de
Evet, sana ruj geldi. Hadi çıkalım biraz dışarıya. Hava da çok güzel bugün. Toplanır para. Asansörünüz sizin çok sık bozuluyor ama ya.
ya çok bozuluyor ya.
Ha. Yap, şimdi daha yapılmadı ya anne. Daha yaptırdıktan sonra para toplarlar, yazarlar aşağıya da. Toplama anneciğim. Ben ne dedim sana, toplama. Yavaş. Yavaş yavaş anne. Nasıl, ayağını sıkıyor mu?
Yok.
Tamam, gel. Gel aşkım.
Açılıyor, açılıyor.
Evet. Benim bir tane evde de vardı, o almıştım ya anne.
E?
Evde de bir tane vardı. Onu da getireyim sana. Hani sana almıştık ya biz, beğenmemiştin sen.
He.
Onu da getireyim, yine kapıda bacada giyersin. Onun numarası da büyük.
Ya, yazlık mı?
Bundan daha şey, yani bu kadar şey kapalı değil. Ama yani giyersin kapıda falan. O da yepyeni ya, biliyorsun hani beğenmemiştin sen. Boyuna posuna kurban olduğum boncuklu annem benim. Yakında bütün kolunu da doldurursun. Ne uyduracağım?
Ben bilmiyorum.
Acıktın mı?
Kafama göre.
Ha, acıktın mı?
Ee,
Ya. İstersen lahmacun ye.
nerede?
Şu ileride. Ha?
Ne buldu yiyoruz.
<laughs> Ay ben yemeyeceğim ama.
Niye?
E çünkü ben çok geç yedim ya, tokum.
E azıcık yiyeceğim.
Ay anne yiyemem. Bak beni yemek için zorlama. Ama sen lahmacun yiyebilirsin acıktıysan.
Bunu elinden taşar.
Tamam mı?
Şu ne güzelmiş böyle. Neymiş acaba? Allah Allah. Bu ne böyle anne? Sürahi gibi ama sanki üstünde de şeyleri var. Çünkü miligramları yazıyor. Güzel ama. Aa, bu da baharatlık takımı. Öyle. Küçük kaşıkları da var içinde. Büyüklerinde var. E, mantıklı aslında. Güzelmiş. Ne kadarmış? üç yüz elli. Hmm. Bunlar da yüz doksanmış. Kaç tane var içinde? altı tane. Şöyle bardaklar. Değişik. Ama tutumu rahat değil yani. Şöyle. Ee, bu sürahi değilmiş. Yağlıkmış. Öğrendik. İçin. Evet. Afiyet olsun hayatım. Annemin kalkası yok herhalde. Oturmuş. Hadi aşkım gel buraya. Mahallemizde bulunan ayakkabıcı. En azından yakın. Bir de burada bakalım. Şöyle tabanı yumuşacık. Bakalım. Değil mi? Kendin beğendin. Bunların içinde dedin ki bunu istiyorum model olarak. Rahat mı?
Rahat rahat.
Tamam. Alalım, tamam mı? Büyük yemin de etme.
Niye?
E, çok büyük yemin ediyorsun.
Ha.
He?
Evet.
Ben de senin çiçeğin olayım o zaman.
E, tabii benim çiçeğimsin.
Evet. Sen de benim çiçeğim. İki çiçek. Aşkım yoruldu. Aşkım yoruldu.
Canım ne budun ne?
Senin mi canın ne budun ne? Sen hepimizi cebinden çıkartırsın. Evet. Bizim canımız ne budumuz ne? Yani sen maşallah. Allah'ın birliğine emanet ol. Sen iyisin. Bak ben nefes nefese kalıyorum. Şeker. Evet. Arkadaki çekyatların örtülerini de yıkandı. Biz gittik geldik, yıkandı. Bana da astırmıyor. Kendi asacakmış. Kendi daha iyi biliyormuş. Assın. Şimdi tekrar öbür çekyatın örtüsünü de attım. Yıkanıyor. O da. Valla bütün, bakar mısınız, koltukların falan hepsinin, masanın örtüleri, buraların şey örtüleri, sehpaların hepsini kaldırmış. Hepsi kökten yıkandı.
Herhalde bayramda kabile ağırlayacağız sanki. Hiç kimse de gelmiyor yani bu arada. Yani ama her bayram bu rutini yapıyoruz. Bütün ev kalkıyor. Evet. Biz şimdi geldik, biraz dinleniyoruz. E, işlerimizi hallettik Nuriye Hanım'la. İşlerimizi hallettik. Mutlu musun?
Mutluyum, Allah'a şükürler olsun.
Çok şükür. Çok şükür, çok şükür. Değil mi?
Evet.
Yaşlıyken de bundan sonra sana tavsiyem. Ye, iç, gez.
Evet.
Ne istiyorsan al. Ne istiyorsan ye, iç. Şey, e, babama doktor öyle demişti.
Kim?
Babama, e, hani babam şeker yiyordu ya.
Ha.
Yaşlanınca böyle babam şeker top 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 da yiyordu. Çikolata çok yiyordu. Gofret çok yiyordu. E, ben böyle doktora götürmüştüm onu. Dedim ki göz kırptım doktora, dedim ki doktor bey söyleyin dedim, işte şeker yiyor, gofret yiyor. Böyle mısır, paket mısırlar var. Onlardan yiyor. Dedim söyleyin hani yemesin. Bacakları şişiyordu çünkü. <laughs> Doktor da döndü bana dedi ki hiç karışma. Ee, seksen sonrasıydı. seksenden sonraydı. Dedi ki ne yiyorsa yesin bundan sonra hiç karışma dedi. Ve hatırlıyor musun anne?
Hmm.
Onun için ondan sonra da ben babama gerçekten şunu yeme, bunu yeme hiçbir şey demedim. Ee, yani ölüm yok mu sonunda? Var. Bari istediği gibi yesin, içsin, ne yapmak istiyorsa yapsın ama gerçi babam da hiçbir zaman kendini dediğim gibi kısıtlamadı. Çocuk gibi e, şeyler, cips seviyordu, gofret çok seviyordu. <laughs> Yaşlanınca gerçekten çocuk gibi oluyor insan.
Sen çocuk kimi oluyorsun?
Aynı çocuk yani, bildiğin beş yaşında çocuk gibi oluyor. Yani düşün yani, doktorlar bile artık bir şey demiyorlar. Yani karışma dedi, ne yapmak istiyorsa yapsın. Değil mi anne?
Evet.
Şimdi sen de öyle.
Şimdi biz de yaşlandık. Biz de çocuk kimi oluyoruz.
Evet, artık sen de öyle. Ne istiyorsan ye, iç. Mesela şey, annem kola çok seviyor. İşte böyle neydi? Bir de sarı olana sen ne diyordun?
Ne?
Sarı kolaya sen ne diyordun?
Sarı kolaya?
Ha, ne diyordun sen?
Sarı sarı.
Hayır, sarı demiyordun. Fanta'ya da panda diyor.
<laughs> Panda, panda diyor, panda.
Panda, ha, pandayı da çok seviyor annem. Ee, onun için artık hiç onu içme, bunu yapma, şunu yapma hiç demeyeceğim. Ne- Nasıl istiyorsa öyle yapsın. Öyle değil mi?
Evet.
Gençler ne yapsın?
Gençlere Allah uzun ömürler versin, sağlık versin, mutluluk versin. Sırtları yere gelmesin.
Amin. Onlar da yapsın.
Cenab-ı Allah kazada belada her şeyde saklasın, beklesin.
Amin, amin. Allah Allah.
Onlar da yesin, içsin, gezsin. Gençlik, yani gençler yürüyebildiği kadar kuvvetleri yerindeyse gezsinler, tozsunlar.
He, ona gençler. Evet, evet, evet. Yesinler, giysinler.
Değil mi?
Öyle.
Yani senin de içinde hiçbir şey kalmasın anneciğim.
Hiç kimsenin içinde bir şey kalmasın.
Senin de kalmasın. Yani senin de böyle içinde hiçbir şey kalmasın. Ne yapmak istiyorsan öyle yap.
Öyle.
Evet efendim, bizden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Hatta da Hızır size barbar olsun, yardımcınız olsun.
Sallamasaydık.
<laughs> Sırtınız yere gelmesin.
<laughs>
Nereye giderse Allah size birlikte olsun.
Evet, e, kanalımızı beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. E, kanalımıza abone olsunlar.
Evet.
Söyle bakayım, kanalımıza abone olun de.
Abone olsun, abone. <laughs>
<laughs> Efendim, herkese iyi akşamlar.